Üzgünüm Garen. Bir kraliçeye eşlik etmek herkesin harcı değil.
<laughs> Çok iyi ya.
Arkadaşlar herkese selam, ben Beti yani Katarina Ustası. Bugün sizlerle e, Jungle'da Rengar oynayacağım. Girişi unuttum, kusura bakmayın, dalmışım. E, ilk vuruş ürünüyle girdim arkadaşlar. Burada Blue'da bekledim Shaco'yu. Adam geldi, biraz para kastık ondan da yirmi dört altınla başladım. Ormanımızı güzelce dönüyoruz. Tarayıcımız da var. Yine de açım Shaco atlar matlar. Hala ittiriyorlar. Abi buna dalın buna. <laughs> Gel canım artık diyor. Güzel, ilk killimizi buradan çıkardık. Ya oğlum şaka mısın ya? Bir anda dön. Aha. Çok güzel abi. Ee, bota gidemeyeceğim. Ben ormanımı hiç dönemedim ya. Kuşları var mı? Yok. Olsa şaşarım zaten. Sıkıntı alıp kendi ormanıma gireceğim direkt. Bu oyun pek dalgınlığıma geldi, özür dilerim. Pek konuşamadım. Özür diliyorum onun için. Bota gidebilir miyim acaba? Aynen gidemiyorum. Güzel güzel, sıkıntı yok. Shaco bayağı geri düştü bu arada. Hala Abi nasıl ölmedi o adam? Şaka mısın oğlum lan? Oğlum adamın kaçtığı canlara bak, kafayı yersin. Lan? Abi şaka mısın? E git artık amına koyayım, git git. <laughs> Abi gitmiyor, git. <laughs> Vurdukça vuruyor, bu ne? Güzel, gayet güzel. Biz kısaca support değerlendiriyoruz. Soraka var yanında zaten. Hep o adamı atlayacağım ben. Güzel, ejderimi de aldım seriden. Güzelce bir B M atayım. Oradan da vadiye gidebilirim adam olması ya da ultimizde Soraka'nın kafasına atlarız tekrardan. Geliyorum kanka, dayan. Kanka ultim, ultim, ultim kanka. Ultisi bitsin kanka, sakin. Gayet güzel abi. Yavaş oynadık. Ultisinin bitmesini bekledik. Çok güzel abi, mükemmelsin sen.
Kanka ya. My bad ya, sıkıntı yok. Biraz. <laughs> Üf. Lafa bak be, ne görkemli av. F F atacak adamlar. Çarplı kesmem yok mu peki? Tek yiyor. <laughs> Bu arada klon olduğunu biliyordum. Hasar çıksın diye test etmek istedim. Bitirme abi, dakika daha kaç. <laughs> Oy. Abi şu hasara bak ya. <laughs> Abi aşırı fazla hasarım var ya. Çok güzel bir build. Yeni Rengar. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Zaten daha fazla kill alamayız. Bitirelim. Bitmez de. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni Rengar bu şekilde arkadaşlar. Buff'larını da hatırlatayım. Q'suna buff geldi. Her vuruş kritik atıyor Q'sunun. Kritiksiz bir vuruşu yoktur. Kule düşmanı oldu. Yani böyle E'sine de galiba buff almıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.